Arkadaşlar selamlar, yine West'teyiz. Ortalama elomuz Zümrüt bir, Elmas dört civarında. Biz şu an Zümrüt iki elli L P'yiz. Yani bu maçı ve bundan sonraki maçı kazandığımızda, bak kazanırsak demiyorum, kazandığımızda Zümrüt bir oluyoruz. Sezon bitmeden Master'a çıkarmaya çalışacağız bu hesabımızı. Siz de arkadaşlar videoya like atarsanız çok mutlu olurum. İyi seyirler. Ya arkadaşlar bir şey soracağım. Bir gün bot artık ormancıya yardım etmemeye başladı. Ve hepimiz bunu kabulle anasını avradını. Ben gerçekten bu oyunu oynamayı unutmuşum arkadaşlar. Neyse Allah'tan E açtık. Şöyle kuşlara doğru kayacağız. İlk yengemi topa atmayı planlıyorum. Çünkü midden veya bottan kill çıkaracağımızı çok düşünmüyorum derken karşı bot da bu arada agresif oynamış. Bir anda arkadaşlar kararımızı değiştiriyoruz. Hiçbir zaman aynı planla oyunu oynamayın arkadaşlar. Özellikle orman oynuyorsanız sürekli böyle koridorların canlarını kontrol edin. Ne olur gözünüzü seviyorum. Hani illa topa gideceğim diye topa gitmek zorunda değilsiniz. Bizim karşı bot, bizim bot bir anda itmeye karar vermiş arkadaşlar. O yüzden şöyle bir Warwick'e kabarsak ne olur? Şuraya bir totem bırakalım. Warwick'in mavisini çalıp buradan kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Warwick şu an kurtlarını alıyor. Kurtlarını aldıktan sonra direkt Blue'suna gelecek. Belki o da benim Blue'umda olabilir bu arada. Öyle ufak bir e, takas dönmüş olabilir. Blue'sunu dızladık arkadaşlar. Mid'e bakabiliriz. Fizz'e bir yalandan gidebiliriz. Ping atalım Ahri'ye. Geldim. elli tane ping atmak zorundasınız arkadaşlar. Yoksa bu adamlar görmüyor. Ha, kule altı mı atıyor Fizz? Ha, hocam ayıp oldu bu. Tam kule döndü. W attım. Flash atacak da öldü. Tam flash'ını harcamıyor. E, flash'ımı ben harcamayacağım. Şöyle alacağım. Sakin ol Ahri'cim, sakin ol. Büyük milyonu alır mıyım? Ahri'nin T P'si var. Yetişecek mi? Dur bakalım. Büyük milyona yetişemedim maalesef. Bunu aldım. Yapacak bir şey yok. Şimdi kendi ormanıma girebilirim ama Warwick her an böyle bana kabarabilir. Oo, gördünüz arkadaşlar Warwick'i. Warwick burada. Ne yapıyor bu? Ha, çiçeğe bastı kaçtı. Benim Blue'yu almış. Tamam, bir zahmet alsın zaten. Yapacak bir şey yok. Biz de o sırada hemen kurtlarımızı alacağız. Sonra kaçmaya çalışacağız. Warwick hala gelebilir. O yüzden birazcık şöyle mid'e doğru çekelim bunları. Warwick şu an üst yengeçte arkadaşlar. Aslında kill aldık. Cebimizde gold da var da niyeyse ben alt yengece yürümek istiyorum. Şöyle E'mizi de basalım. Canımızı toplayalım. Bu arada bunu oynar mıydık? Aa, E'sini harcadı değil mi Ahri? Yok, oraya gidemeyiz. Çık pingi atalım. Hemen alt yengeci alıp kaçacağız. Karşı bot bana yürümüyor. Fizz de bana yürümüyor. O yüzden burada görüş olmadığını biliyorum arkadaşlar. Buna da zaten çarpı sallayacağım. Çok iyi oldu. Şimdi şu çalıya gideceğim. Burada B atacağım. B'ye atarsam hatta buraya dive bile koyabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir geliyorum, pingi atalım. Vel'Koz beni görüyor mu? Güzel vurduk da şöyle E ile çıkabiliyor muyum? Oo, fena trolledim. Şöyle bir şey yapacağım. Lan hadi kesin şunu abi, uyumayın lan. Arkadaşlar sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr ile hem LoL R P'lerinizi hem West R P'lerinizi, diğer oyunların da e-pinlerini ucuz ve güvenilir bir şekilde satın alabilirsiniz. Aynı zamanda çok güzel çekilişlerimiz var. Hesap nokta com nokta tr'nin ayrı bir çekilişi var. Aynı zamanda aşağı kaydırdığınız zaman bizim LoL'cülerin de çekilişlerini görebiliyorsunuz. Üye olmak için gereken link açıklama ve yorumda. Hadi videoya dönelim. Smolder manan yok da Warwick'e vur kesersin be babacığım. Neyse ben kibire gideceğim bu arada. Bu oyun kesin çok kill dönecek. Hadi Smolder kes Warwick'i hadi. Ha gayret, helal oğlum, aferin sana.
O şeyi gördüm. Twitch'i gördüm. Smolder aldı onu ya. Tamam koşalım. Geldim geldim geldim. Şimdi Kayn'ın E'si sayesinde Twitch'in nereden gittiğini görüyoruz arkadaşlar ve bedavadan kill'imizi alıyoruz. Çok güzel. Şimdi şurada duralım. Biz dalacak mı? Daldı bu arada, E'sini de harcadı. Flash'ı da yoktur bunun. Koşalım arkadaşlar. W salladık. Slow'u attık. Ahri hadi evladım. Bende kaldı, daha iyi oldu. Gel burayı itelim. Gel gel it burayı it. Oğlum it lan it, T P'si yok. Tutuştur var, itsene. İt bey at. Ben de böceklere gideyim yani. O Warwick'i gördüm. Aatrox geliyorum, Aatrox geliyorum. Ölme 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 ölme. Geldim geldim Aatrox, koşuyorum. Tam arkandayım canım benim. Gel bana gel bana gel. Gel bana gel, bana doğru bana doğru. Öldü ki Warwick de öldü arkadaşlar. Asist alabilir miyim? Shen ulti bastı. Hiç sıkıntı yok. Ee, bir W slowladım. Hadi hadi Aatrox vur oğlum. Abi canlara bak. Dive koyalım, dive koyalım. Bir tane vurdum. Kuleyi sal... Ah kuleyi salamadım. Gel gel itelim burayı ya. Shen'e dive koyarız. Şöyle minyonları hızlı bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. W attım Shen'e. Shen ne yapıyor? Shen'in oynayışa bak. Daha doğrusu Warwick'in oynayışa bak. Warwick de öldü ki. Kuleyi kim alacak? Ben mi alacağım? Hadi kes bunu. Ben öldüm Word. Ben öldüm Word. Belki ölmem. Bence bir dive'ı deneyecekler de ben nereden gideceğim? Buradan gittim. Buradan gittim. Geldim bu arada. Yetişir miyim? Bir slow slow bir şey gelir mi? Oo güzel slow geldi. Hız da geldi bana. Q W, Q W, W ölür. Nice. Let's go. Aa Twitch'i de gördüm. Twitch'i de gördüm. Twitch nasıl kaçmayı planlıyorsun? Çok merak ediyorum. Q'ma bastım arkadaşlar şimdi. Bir yine slow yedim Twitch'ten ama. Şimdi E'me hemen basmıyorum. E'me hemen basarsam bozulacak. Şimdi bastım yine bozulacak. Çünkü Twitch'in zehri sağ olsun. Bir W salladık Twitch'i. Ah be Nami keşke gelmeseydin sen ya. Neyse yalandan bir kill daha. Abi kesemiyorum Twitch'i, yetişemiyorum. Neyse Warwick'in Blue'sunu çalalım. Hazır buraya kadar gelmişken. Warwick inşallah burada değildir. Bir de benim tüm orman kampları duruyor anasını satayım ya. Birazcık orman dönmem lazım. Neyse Blue'yu dızladık, altı level olduk. Yengeci alalım. Alev ejderi de duruyor. Alev'i de almak lazım aslında da. Neyse. Ama o ölecek zaten. Ya midden kill çıkar mı arkadaşlar sizce? Aa Ace'ini harcadı. Fizz Ace'ini harcadı. Fizz öldün. Öldün çık. Sen öldün çık. Bir W sallayalım. Ultimi harcamayacağım bile, gerek yok. Çok iyi oldu be. İyi ki B atmamışız. Darkin'e dönüşelim arkadaşlar. Niyeyse Darkin'e dönüşesim var. Bir de elektrikli devir kılıcına gideceğim. Bu eşya bence şu an bayağı iyi. Raşit abi de video atmıştı zaten. Bir de rünlerden şu kozmik sezgiye girdiğimiz için daha hızlı bir şekilde o eşyayı kullanabileceğiz. Hatta ilk eşya olarak da alabilirdim ama kibir almak daha mantıklı geldi. Skor çıkaracağımı tahmin ediyordum. Çünkü bu arada bota doğru yürümeye başlayalım. Babacım ben geldim oraya. Dümdüz yürüyeceğim bu arada. Dümdüz yürüyeceğim. Flash, W, Vel'Koz'a. Düz vuruş çok iyi. Bot wave'ini bir itelim arkadaşlar hemen. Yalandan bir double kill aldık. West Elmas Elo'da Smurf'ü koyuyoruz arkadaşlar. Warwick şu an yengeci aldı. Şimdi Ejder'e başlama ihtimali ne? Hemen bir kontrol edelim. Merhabalar. Aa Ejder'e başlamış Warwick. E babacım ben sana bu Ejder'i aldıracak mıyım? Ahri de geliyor. İsteyelim buraya. Gel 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 gel. Hop yengece dızladım. Yengece dızladım. Warwick ulti atabilir. Şöyle bir W basalım ki Ejder iyice vursun ona. Gel gel gel. Oyun, oynadık burayı. Oynadık burayı. Ya da salmak zorundalar yani. Böyle farkında değilmiş gibi bir anda döndük.
Biz Fizz'in Ace'ini harcamasını bekliyorum. Warwick'i tuttum. Warwick'e ulti bastım. Warwick'ten çıktım. Warwick ölmüyor. Shen gelmesin, kes şu Warwick'i artık ne olur. Neyse öldü de Ahri Twitch'i de aldı. Tamam, Twitch de öldü. Vel'Koz da öldü. Fizz de ölürse Word. Fizz de öldü. Word. Shen de ölürse daha Word. Shen de öldü. Word. Word hocam. Bizim sayemizde döndü bu fight. Arkamızdan Vel'Koz geliyor da ne yapacak ki buraya karşı? Smolder'ı mı kesecek anasını satayım? Hop. Aldık bunu. Vel'Koz burada bir yerde. Ha, ama adamların bot kulesi duruyor. Şöyle bir canlarını sıkabiliriz arkadaşlar yalandan. Ha, tamam, okey. Hemen bir golemleri alalım. Burada hala fight dönüyor. Aslında yetişsem yetişirdim. Gitsek mi arkadaşlar ya? Ama şeytan diyor Smolder'a yardım et. Smolder'la beraber Vel'Koz'u keselim. Ha, onu yemeyeydim iyiydi. Aslında koşuyorum ama geldim. Bir şuna çarp. Çarp ulti sallamam lazım. Twitch'e girdim. Biraz bekleyeceğim arkadaşlar flash'ı varsa diye. Şimdi çıktım. Düz vuruş Q. Of. Yalnız elektrikli devir kılıcı güzel vurdu, fark ettiniz mi? Warwick hala topta Nami'yi falan kovalıyor. Biz de o sırada onun ormanına dönelim arkadaşlar. Oradan bir şey çıkartabileceğini çok zannetmiyorum. Mavisini aldık. Gromp'unu da alalım. Tam Warwick böcekleri salmak zorunda mı kaldı? Devam ediyor mu oraya ya? Warwick'in oraya devam etmemesi lazım. Önce şu mid farmını bir iteyim ben. Şimdi yürüsem şöyle yavaştan oynar mıyız burayı? Burayı oynadık babacım ya. Flash Q mu sallamam lazım birine? Şöyle salladım. W salladım. Aatrox'u kurtarayım. Aatrox hadi kes lan. Oğlum ben olmasam kesemiyordu ha Aatrox. Neyse madem buraya kadar geldik alameti de bir alalım yani bir zahmet. Alameti de çok rahat bir şekilde aldık. Hemen gelin bir üst ormanımızı dönelim mi? Midi mi tutalım? Midi tutalım ya. Mid kulesini boşuna vermeyelim. Buraya buraya gelecek misiniz arkadaşlar? Tamam, Smolder ona yetişiyor ya. Biz çıkalım buradan. Yani öyle tüm minyonları biz alırsak olmaz. Ayıp olmasın takımımıza şimdi. B'ye basmak istemiyorum. Ayakkabıyı bitirdikten sonra yeteri kadar eşya. Oo, bakın şimdi. Arkadaşlar bir anda planlarımızı değiştiriyoruz. Neden? Ultimiz var. Neden? Burada Twitch abidik gubidik hareketler yapıyor. Gözük Twitch. Çarpı salladım. Buna bir W atalım arkadaşlar. Twitch ölsün. Nami'den bize hız gelsin. Fizz'e yetişemiyorum sanırım. O yüzden zorlamayalım burayı. Şu kalan minyonları da alalım. B'ye basalım bir zahmet. Ya da şu golemleri alayım. Bir anda Nami'ye dönerlerse ben de hemen yetişeyim. Golemleri şöyle sağa çekeyim hatta. Ama Nami'ye de gitmiyorlar gibi. Tamam. Bu sefer harbiden base'e bastım yani. üç bin gold'um olacak neredeyse. Ioni'yi aldık arkadaşlar. Üstüne bir de Serilda'ya gidelim. Serilda'nın slow'u bayağı güzel oluyor. Babacım bak ben ta nereden geldim. Shen'e vurdum. Gördün mü? Shen'e güzel vuruyorum bu arada. Yarı canını götürdüm abi adamın. Şimdi bakın alameti salacağım buraya. Niye salacağım biliyor musunuz? Çünkü Fizz botta. Warwick'i görmüyoruz. Shen'e dive atarız bu arada. Ulti basacağım. Hazır mısınız? Şimdi bastım. Niye ultiyi birazcık beklettim biliyor musunuz? Kule tam o öbür saldırısını da çıkaracakken dodge'lamak daha mantıklı. Yani maksimum verimi almış oluyoruz. Şöyle hemen burayı itmeye devam edelim. Mid'de fight dönüyor. Bizim takım ölüyor. Hiç problem değil arkadaşlar. Hiç problem değil. Çünkü biz burayı itmeye devam edeceğiz. Bize yetişecek adam şu an sadece Warwick. Warwick'ten nasıl kaçacağım bilmiyorum. Ee, E'ye bastım ama Warwick nereden yürüyor? Acaba buradan yürüyor. Eee, d nereden kaç? Buradan kaçtım. Warwick gelme ne olur. Ultisi varsa öldüm bu arada. Hala görüyor ki beni. Canım az diye. Kovalama ne olur.
E'sini yemeyeyim, belki şey yapmam. Q bastım. Ahri yardım et. Ahri ne olur yardım et. <laughs> Shen ulti bastı abi adama. Şimdi doğduk. Ejder çıkıyor. Nami orada. Oo, Nami kötü öldü ya. Smolder'la beraber oynamaz mıyız orayı? Smolder'cım geliyorum. Devam et, korkma lan. Dümdüz ejdere başladılar mı? Başlamışlar. Hop ulti ile içine girdim. Fizz nasıl kaçacaksın? Kaçaman, kurtulaman. Calculated. Uuu ne? O zaman madem toptan inhibitör açtık arkadaşlar, neden biz mid ve botu itmiyoruz? Şuraya bir kontrol totemi bırakacağız. Güzel bir totemi. Ve hemen Ahri ile beraber bot kulesini itmeye geleceğiz. Çünkü bu kuleye karşılık verebilecekleri adam yok. Yani kim yürüyor? Vel'Koz mu yürüyecek bize? Bak kuleyi aldık, gördünüz mü? Bir yerden bir objektif aldığınız zaman, rakibi oraya yönlendirdiğiniz zaman arkadaşlar hemen diğer objektiflere dönmeniz lazım. Burayı winliyoruz bu arada. Burayı nasıl winlediğimizi de hemen anlatacağım. Şöyle flash W basıyorum, sonra trollüyorum. Şunu birine ulti basabilir miyim? Abi keşke ulti basabilseydim ya. Şimdi arkadaşlar birazcık trolledik. Ben de bunun farkındayım. Böyle gaza geldik. Birazını da bilerek trolledim maç uzasın diye yersen. Kararmaya gideceğiz. Çünkü kararmanın kalkanına gerçekten ihtiyacım var. Çok çabuk ölüyorum. Hasarım iyi ama tanklık desen neredeyse sıfır. Warwick ne yapıyor burada? Ulti basacağım. Aynen sen o çiçeğe bastın şu an Warwick'cim. Nasıl kaçacaksın çok merak ediyorum. Şöyle W attım. Aatrox kes evladım. Çok güzel. Kill'e ihtiyacımız yok. Asist gelsin. Kibir bu arada otuz beş yük olmuş. Warwick'i kestiysek niye şey yapmıyoruz? Baron'a başlamıyoruz derken Totem geldi arkadaşlar buraya. Vel'Koz'u tutsam yetiş... O öldüm lan, öldüm. Baron öldü. Ahri'ye kabarıyorlar arkadaşlar. Oraya yetişir miyiz? Mesela Shen'le Warwick şu an trollüyor. Ölecekler ve Baron'u verecekler bize. Ahri de ölmezse çok tatlı olur orada. Yetişebiliyor muyuz oraya? Yetiştik gibi. Yetiştik gibi. W basalım Warwick. O nasıl değmedi lan? Oğlum asist masist alayım, bir şey alayım. Heh tamam geldim geldim. Shen ulti mi bastı Warwick? Warwick nasıl kill çıkardı oradan abi, şaka gibi ya. Bizle Twitch gelecek, onlara dönsek ya. Ahri Bey atıyor. Teleportu var Ahri'nin. Okey, sıkıntı yok. Benim Twitch'i ya da Vel'Koz'u bir yerde yakalamam lazım. Twitch ya da Vel'Koz'u bir yerde, şuradalar. Tam olarak şurada Twitch görünmez olarak. Bak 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 burada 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 burada. Ulti basayım. Tamam biraz daha bekleyeceğim, biraz daha bekleyeceğim, biraz daha bekleyeceğim. Bunu aldım. Fizz'in Ace'ini harcamasını bekliyorum. W tutturacağım. Çok iyiyim. Düz vuruş Q. Hay zon yanı. Hay zon yanı. Tamam Fizz'i de aldık. Çok iyi. Baron mu Ejder mi? Ama Baron'u alamıyoruz şu an sanırım. Ejder'e gidelim. Ejder'e gidelim. Midi itelim hemen. A T P geldi. Shen geldi. Shen geldi. Ace yok. Yardım yardım. Help help yardım. Oğlum gelsenize buraya. Keseriz bunu. Neyle kaçacak oğlum Shen? Ben güzel vuruyorum. E mi basacak buraya? Ha, Ace'ini harcadı. Ace'ini harcadı. Tamam bir de ölmedi. Güzel. Ama şimdi Warwick geldi değil mi? W bastı koşuyor. Bir W basalım. Aatrox'a yemlesek ya. Aatrox'cum yardım et. Kes şunu. Hadi Aatrox bir şey yap lan. Ana oğlum nasıl kesemiyoruz burayı? Ahri hadi. Aatrox hadi. Abi şaka gibi ya, <laughs> zor. Biraz orman dönelim de şu Warwick'in şeyi gitsin üzerimizden. Bir de bende bayağı gold var ya. Bir B atıp mı Ejder'e gitsem? Oyun bir anda zora girdi arkadaşlar. Warwick Ejder'i aldı. O kadar oyalanırsak alır tabi. Neyse ben bir B'ye basayım da şu kararmayı bitireyim. Kararmayı aldık arkadaşlar. Son eşyadan ne yo mu falan alalım ya. Şimdi ormanı es geçip dümdüz midden yürüsek ne olur?
Tamam, Baron'u niye almıyoruz arkadaşlar? Gelsenize, madem adamları kestik o kadar. Şöyle bir tarayıcıyla bakalım burada kimse var mı? Baron'da da görüş yok gibi. Shen yukarıda da Shen yetişene kadar bunu alırız gibi ya. Warwick zaten botta minyon alıyor abi. Yani bu adamlar oyun almasın bir zahmet. West'in elmas elosunda adamların yaptığı makroya bak, kafayı yersin. Çarpı bile atmayacağım yani, o kadar güveniyorum kendime. Ama Shen'i kesmek istiyorum arkadaşlar. Shen'den bir bedava ki... Neyse almayalım, hadi riske atmayalım. Çalının içinde ha Shen bu arada. Tam şurada. Benim oraya yürümemi bekliyor. Ya da B mi basıyor acaba? Bakalım. Yok, gitmiş, tamam. Bu arada arkadaşlar bayağıdır dereceli oynamıyorum. Bayağıdır LoL de oynamıyorum. Aram falan bile girmiyorum yani. Zero LoL'e bayağı video çekiyoruz. O kanala da hala abone olmadıysanız abone olun. Bileğimde de ufak bir sakatlık yaşadım. Oradan iğne falan oldum. Azıcık ağrıyor şu an. Ona rağmen girip dereceli oynuyorum ya. Hepsi video için. Nami tut lan. Nami tut şunu. Tut şunu. Yanlış yerden gittim. Flash W. Düz vuruş. Bu öldü. Warwick de. Oo, Warwick de yatıyor. Oo, Shen ulti bastı. Kesiyor muyum ben bunu? Tamam, Shen gelemedi. Shen gelemedi. Vel'Koz'u bozalım, ultisini bozalım. Çarpla slowlayalım, düz vuruşla slowlayalım. Q basalım. Double kill. Kill toplayalım arkadaşlar. Kill gelsin bize kill. Bu çalı da şuradaymış. Tamam. Biz ne haber? Bir W tam E'sini harcadı. Kaçışın yok kankam. Q'nu harcadın, E'ni harcadın. Senin başka kaçış skill'in var mı? Çarpla slow. E basacak, W'mu hemen atmayacağım. Aynen kanka. Bir zeki sensin. Bir zeki sensin kankam yani. Aatrox bot kulesinde Ahri topu itiyor. Biz de buradan yürüyelim. Twitch doğacak. Bitirebilir miyiz? Direkt ulti bassa bizi kesiyor mu Ahri ile? Şuradan bir yerden ulti basacak arkadaşlar kafamıza. Yani yakınımıza gelirse W basarım. Yetişemedik, olsun. Ama oyun da burada bitiyor. Oo, Warwick gelmiş. Bitmiyor oyun. Erken konuş. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu oyun en çok kill bizde. Büyük ihtimalle en çok hasar da bizde. Ama bu oyunu o kadar da iyi oynamadık biliyor musunuz? Çünkü erken oyunda sağladığımız avantajları aşırı değerlendiremedik. Hadi tamam, ben biraz videodayım diye sağ sol yapıyorum. Azıcık trollüyorum ama bu oyunun ederi otuz dakika değildi arkadaşlar. Bu oyunun ederi çok daha kısaydı. Ben size bunu söyleyeyim. Hani oynuyorsanız erken oyunda böyle avantaj elde ettikten sonra biraz daha dikkatli, biraz daha böyle kule odaklı, objektif odaklı oynarsanız daha çok win alabilirsiniz. Bu arada Twitch'i görüyorum. Birine bir ulti bir şey sallayabilir. Oha anasının. Ya işte bu build'in en büyük sıkıntısı bu arkadaşlar. Tek atmazsanız tek yiyorsunuz. Adamlarda da çok fazla tek atan şampiyon olduğu için boşu boşuna dokuz kere ölmüş olduk. Bu oyunun ederi ben size söyleyeyim. Taş çatlasın dört ya da beş ölümdü. Hadi gelin hasar ekranına bakalım. Zümrüt iki yetmiş altı L P olmuşuz. Bir sonraki maçta Zümrüt bir olacağız arkadaşlar. En çok hasarı vuramamışız. Ahri bizi ucundan geçmiş. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Şuralara tıklayarak başka videoları izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.